Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son 5 Lig 1 maçında Nantes için yenilmezlik serisi söz konusuyken, Saint-Etienne bu sezonda gol yerine yeteneklerini pek gösterememiş durumda. Her iki takımın geçmiş performanslarına baktığımızda ise ev sahibi takım olan Nantes'ın son iç saha mağlubiyeti en fazla olan takım olduğunu görüyoruz. Saint-Etienne'nin ise gol bulmakta yaşadığı zorluklar göz önünde bulundurulduğunda takımın ofansif anlamda performansının düştüğünü tespit edebiliriz. Bununla birlikte daha önce oynanan karşılaşmalarda berabere sonuçlarının baskın olduğunu da görmekteyiz. Bu verilere dayanarak mücadelenin zorlu geçeceğini ve her iki takımın da gol bulmakta sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Tahmin MS1 oran 1.56.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.